Değerli Gazete Saros takipçilerimiz, bugün Edirne'nin Enez ilçesindeyiz. Bugün açılışı gerçekleştirilen 56 yıl sonra ibadete açılan Enez Ayasofya Fatih Camii'ndeyiz. Evet, şu anda caminin dış cephesinden görüntülerle canlı yayınımıza başlıyoruz. Birazdan caminin içerisinden de restore edilen caminin görüntülerini sizlerle buluşturacağız. Bugün açılışı gerçekleştirildi. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan ve Diyanet İşleri Başkanı Sayın Ali Erbaş katıldı açılışa. Edirne Valisi, AK Parti Edirne Milletvekili. Bugün katılım gerçekleştirdiler. Onların katılımlarıyla açıldı. Yine bahçede de bir düzenleme olduğunu görüyoruz. 1453 yılında İstanbul'un fethedilmesinden sadece 2 yıl sonra 1455 yılında Fatih Sultan Mehmet'in donanma komutanlarından HASYUNUS Bey'in ordusu tarafından Enez fethediliyor. Ve şu an görmüş olduğunuz cami o dönemlerde kilise. Kiliseden de camiye çevriliyor. Fatih Camii adını alıyor. Ve yüzyıllar boyunca hizmette kalan cami, hizmette olan cami 56 yıl önce bir deprem sonrası ne yazık ki harabe haline geliyor ve tekrardan gerçekleştirilen restorasyonla beraber artık yeniden ibadete açılıyor. Görmüş olduğunuz Enez Ayasofya Fatih Camii. Birazdan da caminin içerisinden canlı yayınımıza devam edeceğiz. Sütunları görüyoruz. Evet. Evet, caminin eski dönemlerine ait sütunlar var, yazılar var. Yine Osmanlı döneminden kalma sanırım bir mezar taşı var. Görmüş olduğunuz üzere. Yine caminin dış cephesinden restore edilen bölümlerden görüntülerle devam ediyoruz. Sanırım bir kuyu var burada. Üzeri kapatılmış. Evet. Evet, şu anda artık yavaş yavaş restore edilen caminin iç bölümüne de doğru giriyoruz. Türkiye'de halen ayakta olan 3 Ayasofya'dan biri olduğu söyleniyor.